Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere davet sofralarına çok yakışır kadayıflı revani tarifim var. Bunun için ilk olarak şerbetini hazırlıyorum. Şerbetimiz soğuk olacak. 3 su bardağı toz şekeri tencereye alıyorum. Bir parça limonu hafif sıkarak ekliyorum. Üzerine 3,5 su bardağı su ekleyelim. Fokurdayana kadar yüksek ateşte fokurdadıktan sonra ocağın altını kısalım. Ağır ağır 15 dakikada kaynatma işlemine devam edelim. Daha sonra tamamen soğuması için dinlendirelim. Hamuru için 4 adet yumurta ekliyorum oda ısısında. 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker ekleyelim. 1 çimdik tuz ekliyorum. Güzelce çırpalım. Karışımı mikserle köpürüp beyazlaşana kadar çırptım. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı ince dövülmüş ceviz içi. Karıştıralım. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekliyorum. Bu tatlının olmazsa olmazı 1 su bardağı kavrulmuş kadayıf ekleyelim. Karışım hazır. 27-27 ebatlarında kare bir borcam kullanıyorum. 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Fırça yardımıyla her yerini güzelce yağlayalım. Hazırlamış olduğum karışımı ekliyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecede kontrollü şekilde pişirelim. Tatlı 30-35 dakikada çok güzel bir şekilde pişti. Şu an enfes kokuyor. İlk ısısı çıktı, bir 10 dakika dinlendirdim. Soğuk şerbeti tatlının üzerine ekliyorum. Çöp şiş yardımıyla delikler açıyorum. Tatlıyı dinlendirelim. 1 su bardağı 200 milim soğuk sütün içerisine 1 poşet krem şanti ekliyorum. Köpürene kadar çırpalım. Krem şanti hazır. Tatlı hemen şerbetini çekti ve tamamen soğuk durumda. Krem şanti üzerine düz bir şekilde yayalım.
Keskin bir bıçakla dikkatli bir şekilde dilimler alıyorum. Her seferinde dilimlerken bıçağı temizliyorum. Kavrulmuş kadayıf ve toz antep fıstığı ile süslüyorum. Hemen bir dilim alıyorum. Aşırı lezzetli bu tarifi sevdiklerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Klasik tatlıların dışında enfes bir lezzet. Davet sofralarınızın yıldızı olacak muhteşem bir tatlı oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.